İstiklal Marşı yazarı Milli Şair Mehmet Akif Ersoy, ana vatanı Arnavutluk'ta anıldı. Tiran'da düzenlenen sempozyuma Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da katıldı.
İstiklal Marşı yazarı milli şair Mehmet Akif Ersoy, memleketi Arnavutluk'ta, Atayurdu'nda Mehmet Akif Ersoy Uluslararası Sempozyumuyla anıldı. Başkent Tiran'daki sempozyumu Eğitim-Bir-Sen ve ALSAR Vakfı düzenledi. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın da katıldığı sempozyuma Türkiye'den ilgi yoğundu. Bakan Avcı, Mehmet Akif'in önemli bir rol model olduğunu söyledi.
Mehmet Akif aldığı eğitimin özellikleri bakımından da, şahsiyetinin çizgileri bakımından da gerçekten neslimiz için, nesillerimiz için numunedir. Bugünkü moda deyimle rol modeldir.
Bakan Avcı konuşmasının ardından Arnavutluk Ulusal Meclis Başkan Yardımcısı Şpetim İdrizi'ye çini işlemeli tablo hediye etti. Sempozyum kapsamında Ersoy'un hayatının anlatıldığı bir de fotoğraf sergisi açıldı.